Değerli seyircilerimiz, meyhane kültürü aslında çok eski yıllardan beri geleneklerimiz içinde vardır. Bir meyhaneye gidiyoruz, bakalım orada nelerle tanışıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Gayrettepe'de Ahmet Turkmen Mobilya ve Dekorasyon'dan sesleniyoruz. Yanımızda firmanın 3. nesil firma ortaklarından Burak Turkmen var. Burak Bey merhabalar.
Merhaba.
Burak Bey, biraz sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır sektördesiniz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki ben Yeditepe Üniversitesi Endüstriyel Tasarım İtalyanca bölümünü bitirdim. Son 2 senedir tam anlamıyla işin içindeyim. Daha öncesinde okulumdan geldiğince geliyordum, gidiyordum. Firmamız 1969'dan beri faaliyet gösteren bir firma. Biz üçüncü nesiliz ablamla beraber. Babam babasından aldığı tecrübeyle firmamızı bir yerlere kadar getirmiş. Buralara kadar, daha doğrusu bir yerlere kadar dedim. Bizim de bu emeğin karşılığında babamızdan aldığımız tecrübeyle bu firmayı daha ilerlere götürmek amacımız ablamla beraber.
Evet, çok uzun yıllardır güzel konsept çalışan ve kalitesinden ödün vermeyen bir firmasınız.
Evet.
Peki bu güzel çizgileri, modelleri nasıl yaratıyorsunuz? Hangi aşamalardan geçiyor? Biraz bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Bizim fabrikamızda bütün her şey bizim üretimimiz. A'dan Z'ye kadar oymalarımız el işçiliği. Kumaşlarını biz seçiyoruz, tasarımını biz yapıyoruz. Ablamla beraber, tabii babam ve annemin de yardımıyla bir aile şirketiyiz biz. Ortak bir kararla mobilyaların dizaynına karar verip bunu kendi fabrikamızda üretip showroom'umuzda sergiliyoruz. Tabii bunun haricinde butik çalışan bir firmayız ve otel projelerine de giriyoruz. Onun dışında yurt dışında da çalıştığımız birçok yer var. Orta Doğu'da iş yapıyoruz. Irak, tabii ki
Hangi ülkeler biraz alabilir miyiz? Hangi ülkelerde görebiliriz sizin konseptlerinizi?
Irak, Abu Dhabi, Türkmenistan, Dubai ve benzeri gibi birçok ülkede faaliyet gösteriyoruz. Tabii orada yaptığımız faaliyetleri gördükçe oradan bize de gelen proje talepleri artıyor. Bu sayede yaptığımız belli bir çizgide yapıyoruz çünkü işlerimizi. Hiçbir zaman kalitemizden ödün vermiyoruz yaptığımız projelerde.
Anladım. Peki bu güzel çizgileri gösterebilmek için aynı zamanda sanırım fuarlara da katılıyorsunuz.
Tabii ki.
Yurt içi, yurt dışı fuarlar, bunlarla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Şu an için yurt içi fuarlarına katılıyoruz.
Ancak ilerisi için en azından benim düşüncem olarak yurt dışı fuarlarında da faaliyet göstermeyi hedefliyoruz. Ama şu an için yurt içi fuarlarında faaliyet gösteriyoruz.
Anladım. Çok güzel bir aile firmasısınız. Üç nesildir bu işi yapıyorsunuz. Sanırım eğitimlerinizi hep bunun üzerine yaptınız.
Evet.
Babanızın mesleğinin devamı açısından oldukça da kaliteli, güzel bir konsept üzerine butik çalışıyorsunuz. Peki gelecekteki hedeflerinizle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Nerelerde göreceğiz sizi?
Hedef olarak Ahmet Turkmen Mobilya ve Dekorasyon isminde buralara kadar getirilmiş bir firmayı bize düşen bu saatten sonra çok daha yukarılara taşımak diye ben bunu kendime göre biliyorum.
Kalitenizden, çizginizden ödün vermeden bir dünya markası olarak o zaman gelecekte de sizi görebileceğiz.
Tabii ki. Evet, yani bu sektörde en üste çıkabilecek, en üst noktaya kadar çıkabilirsek ne mutlu bize.
Burak Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Gayrettepe Ahmet Turkmen Mobilya ve Dekorasyon'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolar'da.
You've done it all before, ain't nothing new. Give it to me, yeah. No one's gonna show me how. Give it to me, yeah. No one's gonna stop me now. Give it to me, yeah. No one's gonna show me how. Give it to me, yeah. No one's gonna stop me now. Give it to me.